Hepinize merhaba, ben Eray Özgür ve bugün yine bir testimiz olacak. Ancak bu test otomobilini bu sefer bir otomobil kiralama şirketinden, Car Rent a Car'dan temin edeceğiz. Ve bir haftanın sonunda BYD Atto 3 ile geçirmiş olduğum zamanı kısaca size özetleyeceğim. Bu arada videolarımızda Car Rent a Car'ın sunduğu ayrıcalıklardan ve sunduğu özel hizmetlerden de bahsedeceğiz. Car Rent a Car'ın en sevdiğim hizmetlerinden biri olan Vale ile teslimde İstanbul sınırları içinde sabah 9, akşam 22 saatler arasında istediğiniz otomobil İstanbul'da istediğiniz noktaya teslim edilebiliyor. Ve ben de tercihimi ofise teslim olarak kullandım. Yani arkamda görmüş olduğunuz BYD Atto 3, Kar Rent a Car valesiyle ofise ayağıma kadar teslim edilmiş oldu. Kiralamak istediğim otomobili seçtikten sonra internet üzerinden kontratım hazırlanıyor ve Kar Rent a Car valesi, Kar Rent a Car görevlisi tablet üzerinden tüm işlemleri gerçekleştiriyor. Otomobilin üzerinde var olan, daha önceden kalmış olan ufak tefek çizikler veya ufak tefek kusurlar varsa bunları tek tek fotoğraflayarak daha sonra oluşabilecek olan sorunların önüne geçmiş oluyor. Evet, otomobille ilgili, otomobilin teslimiyle ilgili tüm prosedürleri hallettiğimize göre bir haftalık yolculuğumuza başlayabiliriz. Hadi gelin. Car Rent a Car'dan temin ettiğimiz BYD Atto ile bir hafta geçirdim ve size bu bir haftanın özetini yapmak istiyorum. BYD markası çok köklü bir marka olmamasına rağmen kısa zamanda çok büyük işler başaran bir marka ve dünyanın en çok elektrikli otomobil üreten markası konumunda şu anda. BYD Atto 3 de BYD'nin kısa zamanda ne kadar iyi işler yaptığını en önemli göstergesi. Bir haftalık süreçte hem şehir içinde hem de şehirler arası ve çevre yollarında otomobil kullanma fırsatı buldum. Açıkçası şehir içindeki menzilini gerçekçi konuşmak gerekirse 450 ile 500 kilometre arasında değişeceğini öngörüyorum. Yani hiçbir zaman sonuna kadar kullanmadım. Bunu da söylemek isterim. Bunun dışında şehirler arası yollarda da hız sınırlarını aşmadığınız sürece otomobilin menzili 300-350 kilometre aralığında gibi gözüküyor. Tabii bahsettiğim dönem aralık. Bunu da söylemem gerekiyor. Aralık demişken otomobilde kullanılan ısı pompası sayesinde BYD Atto 3 normal, yani ısı pompasız otomobillere göre %20'ye varan oranda bir menzil avantajı sunuyor. Otomobilde pek çok ilginç ve özgün detay var. Bunlardan biri hiç şüphesiz ortadaki multimedya ekranı. 15.6 inçlik ekran büyükçe bir laptop boyutunda. Ekranın en büyük özelliği direksiyon üzerindeki şu düğmeye bastığımda dikeyden yatay konuma geçebiliyor. 90 derecelik bir açıyla dönebiliyor. Bunun dışında otomobildeki ambiyans aydınlatması hem renk seçenekleri açısından hem de çalışma açısından oldukça güzel bir detay. Müziğin tonuna göre otomobilin kokpitinde ve kapı içlerinde bulunan ambiyans aydınlatması renk ve ritim değiştiriyor. Kapı kollarına entegre hoparlörler, kokpitteki detaylar hepsi bir araya geldiği zaman BYD Atto 3 yaşam alanıyla da sürücüsüne keyif veren bir otomobil.
Otomobilin elektrik sistemi 150 kW'a kadar olan şarj ünitelerini destekliyor. Bu otomobille özellikle şehirdeki zamanınız, şehir içindeki kullanımlarınız çok konforlu bir şekilde gerçekleşiyor. Kar Rent a Car BYD Atto 3'ü Türkiye'de kiralamaya sunan ilk otomobil kiralama şirketi ve video çekildiği sırada da tekti. İlerleyen dönemde ne olur bilmeyiz ama bu otomobili deneyimlemek istiyorsanız, çünkü otomobili kullandığım süre içerisinde trafikte pek çok insan otomobil hakkında bilgi almak istedi benden. Car Rent a Car'ı kullanarak otomobili kiralayabilirsiniz. Şimdi biz otomobili Car Rent a Car'ın Airport AVM'de bulunan şubesine getirdik. Sıradaki otomobile de burada değişiklik yaparak devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi Kar Rent a Car BYD Atto 3'ü bize vali hizmetiyle getirmişti. Biz de iadeyi ziyaret yaparak otomobili kendimiz getirdik. Şimdi Berkay Bey bize iade süreci konusunda yardımcı olacak. Türkiye'de BYD Atto 3 kiralaması yapabildiğiniz tek şirket olan Car Rent a Car'dan temin ettiğimiz BYD Atto 3 ile bir haftamızın sonuna geldik. Otomobili az önce teslim ettim ve şimdi bir sonraki otomobil için Kar Rent a Car ofisine gidiyorum.